Evet, gördüğünüz gibi şu anda bir şato saray karışımı bir yerdeyim. Burası Guimarães şehri. Guimarães şehri Portekiz'in kurulduğu yer olarak kabul ediliyor. Burayı gezeceğim bugün. Şu karşı taraftan girdim. Daha önce gezdiğim Braga şehrine göre burası daha güzel bir şehir bence. Çok daha tarihi bir yer. Arkamda gördüğünüz yapı ise Guimarães Kalesi veya Guimarães, artık nasıl telaffuz ediliyorsa. Bu gördüğünüz kaleye gireceğim şimdi. Bu kale Portekiz'i kuran kralın doğduğu kale olarak kabul ediliyor veya öyle biliniyor diyelim. Şimdi yavaş yavaş gidelim. Duvarda yine bir işleme görüyorsunuz. Farklı bir yer. Tam karşısında şu tarafta saray var. Bu gördüğünüz yer ise San Miguel Kilisesi. Braga ile Guimarães çok uzak mesafelerde değil. Yaklaşık 45 dakikada gelebiliyorsunuz. Buralara gelen insanlar için öneririm. Şu anda kalenin tam önündeyim ama kaleye girmeden önce şu duvarda görünen kalkanın oraya gitmek istiyorum. Çok ilginç bir şey. Muhtemelen bu Portekiz'in kuruluşuna öncülük eden kralın kalkan üzerine yapılmış hali. Kale tam arkasında. Yemyeşil bir alan. Çok da büyük bir kale değil ama ilginç bir yer. Surların üzerine çıkacağım şimdi. Kalenin içerisinden manzara bu. Karşı taraftaki tepeyi görüyorsunuz. Yine ileride bir tane kilise var. Kalenin içerisinden sarayın manzarası böyle. Müthiş bir manzara var bence. Havada tam olması gerektiği gibi. Ne sıcak ne soğuk. Bence gezmek için ideal. Kalenin tam ortasında kocaman bir kaya parçası var. Buradan anladığımız bu kale bir kaya parçasının üzerine yapılmış. Çok dayanıklı, çok sağlam bir kale. Şu yukarıda bir tane sur var ama muhtemelen yukarıya çıkışımız izinli değil. Bahsettiğim gibi küçük bir kaleydi. Kalenin girişi burası. Şimdi giriş kısmından tekrar çıkıyorum. Bir de size kaleyi bu açıdan göstereyim dedim. 10 asır öncesine göre fena bir kale değil yani. Şöyle bakarsanız görkemli duruyor. İyi çalışmışlar üzerinde. Bir de Avrupa'da en çok sevdiğim şey taşların üzerine işlemeler yapıyorlar. Gerçekten onu çok seviyorum. Bizim Türk kültüründe de var. Bal bal diyorlar mezarların üzerine, mezar taşlarının üzerine şekiller veriyorlar, yapıyorlar o şekilde ama Guimarães Kalesi biraz ileride. Şu anda tekrar sarayın olduğu yere geldim. Sarayın etrafından dolaşıp bu bölgeden ayrılacağım. Muhtemelen eski şehrin olduğu yere doğru giderim. Bakalım artık harita var. Haritaya bakacağım. Nerede görülecek, gezilecek bir yer varsa oraya gideceğim. Şu anda Guimarães şehrinin surlarının üzerindeyim. Biraz önce size buradan bahsetmiştim. Arkamda görüyorsunuz saray. Surların üzerinde yürüyelim. Buraya bir platform yapmışlar. Yeni bir platform. Surlardan dışarının manzarası gözüküyor. Karşı tarafta bir teleferik var. Belki oraya da çıkarım ama hava sisli. Çıkmayabilirim. Yürüyelim bakalım ne varmış. Eskişehir, Old Town dediğimiz yer. Sokakları tekrar gösterelim. Anladığım kadarıyla Guimarães şehri tepelerin arasına kurulmuş bir şehir. Etrafında surlar varmış tabii ki.
Sizi şimdi benim için şehirde en ilginç olan yere getirdim. Kamerayı çevirip gösterirsem böyle dar sokakların olduğu eski bir şehir merkezi burası. Old Town gibi. Turistlerin ziyaret etmesi gereken birçok şey burada. Evlerin girişlerinde böyle güzel taştan yapılmış yapılar var. Teleferikten indim. Şimdi zirve noktaya doğru çıkıyorum. Çok az bir mesafe kaldı. Teleferikle yukarı çıkarken etraftaki manzarayı biraz izledim. Tuhafıma giden bir şey oldu. Mesela Portekiz'de fakir evlerin yanında çok zengin insanların evlerinde görebiliyorsunuz veya bana göre fakir evler diyelim. Çünkü mesela köy evi tipinde evler vardı böyle. Çok fazla harcama yapılmamış fakir duran evler. Yanlarında sadece 10 metre yanlarında çok lüks evler, havuzlu evler de vardı. Bu bana ilginç geldi gerçekten. Bir de bu çıktığım dağ aynı Braga'da olduğu gibi çok tuhaf kayaların olduğu bir dağ, size göstereceğim zaten. Şöyle mesela kamerayı çevirirsem. Benim bir videom vardı, İsviçre'de Blöz Gölü'ne gitmiştim. Orada da aynı buna benzer kayalar vardı. Burada da aynı şekilde. Teleferik bu karşı noktadan geliyor. Ben şimdi bu yoldan çıkacağım. Buraya isterseniz araçla da gelebilirsiniz anladığım kadarıyla. Bahsettiğim zirveye çıktım. Fena olmayan bir manzara var. Şehrin tamamını buradan görebiliyorsunuz. Bence çıkmaya değer. Eğer sıcak günlerde de geliyorsanız kesinlikle buraya çıkın çünkü esmeye başladı. Güzel bir serinlik var. Biraz önce güneş vardı. Sıcak beni yormaya başlamıştı. Şimdi toparladı. Arkamdaki kiliseyi görüyorsunuz. Hemen kamerayı çeviriyorum şöyle. Manzaramız bu. Sol tarafta otoban geliyor. Sağ tarafta stadyum var. Biraz daha sağ tarafında benim biraz önce çıktığım kale var. Tepelerin etrafında dümdüz bir ova Guimarães şehri. Bu bulunduğumuz nokta zirve noktada bir park yeri gibi. Aynı zamanda bir seyir tepesi. İleride de dolaşabileceğiniz park alanları var. Şimdi oraya gidiyorum.
Evet, arkamda gördüğünüz yer kilisenin tam karşısında bulunan parktı. İlginç şekilleri olan kayalar vardı. Belli oluyor ki burası jeolojik bir alan. Jeolojik oluşumların olduğu bir alanda diyebiliriz. Buradan böyle insanlar çıkıyorlar, geliyorlar. Böyle bir heykel var burada. Karşı tarafında araç parkları var. Şu tarafa doğru yürüyelim bakalım ne bulacağız. Bu tepe noktası gerçekten çok hoş bir yer. Karşı tarafta ormanı, ağaçları görüyorsun. Enteresan geçitler var. Kayaların altından geçebiliyorsunuz. Hemen kamerayı biraz daha çeviriyorum. Burada yine başka bir yapı var. Burada kale surları gibi. İleride yine kiliseye benzer bir şey var. Muhtemelen bir şapeldir. Şimdi oraya doğru gidiyorum. İstersek şu aşağı noktadan da geçebiliriz. Ama şimdi hiç eğilesim yok. Ben zaten Blöz tarafında geçmiştim. Daha geçmeyeceğim. Ağacın üzerinden gelen su parçacıkları. Evet, şu karşımdaki kuleyi görüyorsunuz. Burası muhtemelen bir şapel. Karşımdaki kayanın içerisine bir şeyler yapılmış. Hep beraber keşfedelim. Ben de daha görmedim. Muhtemelen dini bir yapı. Evet, gördüğünüz gibi burası insanların dua ettiği bir yer. Küçücük bir dini yapıydı. İçerisine girdim. Gerçekten enteresandı. Kayayı oyup içine yapmışlar. Bayağı zahmet vermişler anladığım kadarıyla. Ama şunu da fark ettim. Portekiz'de din çok ön planda. Biraz da milliyetçi olduklarını hissettim ama misafirperverler. Tabii şu anda küçük bir şehirdeyim. Şimdi Porto'ya gideceğim, Lizbon'a gideceğim. Diğer şehirlere de muhtemelen gitmek için zamanım olacak. İlerleyen zamanlarda tekrar bunun hakkında yorum yaparım. Şimdi bu karşımda gördüğünüz merdivenlerden çıkacağım manzara eşliğinde. Şöyle manzarayı göstereyim tekrar. Biraz önceki zirvenin biraz daha karşı tarafında, aşağı tarafta parkı görüyorsunuz. Yine bir futbol stadyumu ve sağ tarafta antrenman sahaları var. Çıkalım bakalım.
Ba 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 bam ba bam ba ba
Yine aynı dağın üzerinde başka bir zirveye geldim. Buraya arabayla gelebiliyorsunuz. İsteyenler buraya arabayla gelip burada manzaraya bakabilir. Şimdi ben de manzaraya bakacağım. Galiba buranın manzarası en güzel olan yer. Çünkü en yüksek olan yer burası galiba. Diğer yere de yukarıdan bakıyor.
ba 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 bam ba bam ba ba ba.
Biraz önce araçların olduğu yerden biraz daha ön tarafa, kayaların olduğu yere çıktım. Burada çok güzel bir manzara var. Aynı zamanda tehlikeli. Dikkat etmek lazım. Herkes çıkamaz. Şu aradaki boşluğu görüyorsunuz. Dibini göremediğimiz yerler var. O kadar mı derin bir yer? Manzarası bu. Guimarães şehri her zamanki gibi aşağıda. Müthiş bir orman var önümde. Sağdan ve soldan yürüyüş yolları var. İnsanlar geliyorlar, buraya çıkıyorlar. Biraz önce bulunduğum kilise karşı tarafta. Onun biraz daha gerisinde televizyon anteni var. Gerçekten müthiş bir yer.